Gestasyonel diyabet hakkında bilgi verebilir misin Ertan? Ve gestasyonel diyabetin pregestasyonel, yani gebelik öncesinde var olan şeker hastalığından farkları neler?
Evet, şimdi
Biraz bilgi verebilir misin?
Şimdi şeker e, gerçekten bir gebelik öncesi olabilir. E, bu yine daha ılımlı bir e, takip gerektiren bir şey ya da e, hamilelikle, gebelikle ortaya çıkabilir. E, o yüzden de gebelikle ortaya çıkan şekerden biz biraz daha tedirginiz işin açıkçası ama sonuç itibariyle gebelikte mutlaka şeker düzeylerinin normal seviyelerde kalmasını istiyoruz. Bunun yükselmesi e, mutlaka damarsal beslenmeyi bozması, dediğin gibi bebeğin orantısız büyümesi, suyunun fazla olması, kordon dolanmasının artması, doğumda komplikasyon, oksijensiz kalma e, veya omuz takılması veya omzunun kırılması gibi böyle çok hani duyduğumuz zaman e, herkesin rahatsız olduğu sonuçlarla karşılaşıyoruz.
Evet, çok büyük problemler.
Bunu bırakın, e, anne karnında direkt kalp atışlarının durması, e, çok ciddi sonuçları var. Aslında çözüm de çok basit. Biraz diyetle zaten yüzde seksen diyetle kontrol, evet, kontrol altına alıyoruz.
Diyetle regüle oluyor. Hı hı.
Aslında biraz e, spesifik bir diyet alsak, ara sıra kan şekerlerine baksak biz bunu çözüyoruz. Ha, yüzde on on beş hastada insülin kullanabiliyoruz. Hiç korkulacak bir şey değil. Çoğu anne, hocam ben insülin kullanıyorum, çok kendimi kötü hissediyorum diyorlar ama hayır, yani vücut buna ihtiyaç duyuyorsa biz bunu yapmalıyız.
Mutlaka kullanmak gerekiyor.
Ve kullandıktan sonra da zor olmadığını görüyor çoğu anne ve çok güzel adapte oluyor. Yani bu işin tedavisi çok kolay. Tanısı da çok kolay ama önemli olan anne babayı biraz ikna edebilmemiz.
Evet. Bu konuda ikna olmaları önemli ve de gerçekten risk faktörü olsun olmasın her anne adayının bu testi yaptırması bu durumda çok önemli.
Evet. Bence bu konuşmadan sonra ikna oldular.
<laughs> İkna pekala.